Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencilerinin mezuniyet töreni gerçekleştirildi. Kongre Merkezi Bordo Salonu'nda gerçekleştirilen mezuniyet törenine Bolu Valisi Erkan Kılıç, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörü Mustafa Alişarlı, akademisyenler, aileler ve yeni mezun doktorlar katıldı. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda dönem birincisi Doktor Nizamettin Taşdemir konuşma yaptı. Taşdemir, hekimliğin çocukluk hayali olduğunu ifade etti.
Çocukluğumdan itibaren hayalini kurduğum, yıllarca bu hayale ulaşmak için emek verdiğim ve sonunda hekimlik mesleğine ilk adımlarımı attığım için yaşadığım gurur ve mutluluğumu sizlerle paylaşmak isterim. Kıymetli hocalarımız ilk derslerimizden itibaren hekimliğin her şeyden önce bir vicdan meselesi olduğunu, hastalık değil hastanın olduğunu, tıbbın bir bilim olmakla birlikte aynı zamanda bir sanat olduğunu, hekimliğin esasen bir usta çırak ilişkisi olduğunu, eğitimimizin her aşamasında vurgulayarak bizlere hekimlik nosyonu kazandırmaya çalıştılar.
Taşdemir, eğitim hayatlarına dikkat çekti.
Hem kendimiz hem de ailelerimiz için zorlu ve yıpratıcı bir eğitim hayatımız oldu. Kimilerimizin en heyecanlı ve bir o kadar da stresli, kimilerimizin en uykusuz, kimilerimizin ise en yorucu günleri bu fakültede geçti. Buna rağmen bu hayata kaç kez gelirsem geleyim, her seferinde yine hekim olmayı dilerdim.
Üniversiteden yüz altmış yedi doktor mezun oldu.
Devir teslim törenimiz tamamlandı.